Günaydın arkadaşlar. Bugün yine biz kahvaltı hazırlığına başladık kızımla beraber. Sucuğumuzu da donama şey yapabilir miyiz? Doğrayabilir miyiz? Biraz zor olur ama yine de doğrarız ya. Buzluktaydı da çıkardık, ne yiyelim diye düşündük. Sonra yumurta, sucuklu yumurta aklımıza geldi.
Bunu niye çıkarmadıysa?
Vallahi. Ya unutmuşuz ya. Her gün her gün var ya, ne yiyeceğimizi şaşırıyoruz ha. Bazen şey yapıyoruz, canımız bir şey istemiyor.
Eline dikkat et kesmeye.
Zaten bu bıçakla da bir <laughs> anım var ya. Her elime aldığımda aklıma geliyor.
Travmatik değil mi?
Ucu battıydı be et doğrarken. Aa, doğranıyor bak. Hem de nasıl güzel doğranıyor bak.
Bıçak iyi ya.
Büyük ya. İnce mi iyi mi bu?
İyi iyi. Çok şey yapma ya, bir şey olmaz. Biz yiyeceğiz nasıl olsa.
Ha, ben sana diyordum değil mi hep öyle? Şimdi sen bana diyorsun. Tamam biz yiyeceğiz de biraz da yiyeceğimiz kadar şey olsun, güzel olsun.
Niye sen bana diyordun ama nasıl olsa biz yiyeceğiz diye.
Önceden diyordum, artık demiyorum. Şimdi benim dediklerimi, önceki dediklerimi sen bana söylüyorsun canım. Kahvaltılıklarımızı da hazırlayalım.
Hepsini çıkartayım.
Ay düşürdüm. Böyle azar azar çıkartınca iyi oluyor ya. Sonra da şey yapıyor.
Şu kendi kendine kuruyor şeyle Gamze.
Vallahi peynirimiz de kalmamış ama. İçinde küçükleri alayım çay kaşığıyla.
Ama bayağı güzel bir peynirmiş bu.
Evet. Ya şeyde şoktan mı aldıydık bunu Fatma'nın?
A101'den aldık galiba.
A101'den mi?
Pınar değil mi markası?
He, A101'den bakalım da yine alalım bari, güzelmiş bayağı. Alıyoruz peyniri. Bazen peynirler yumuşak oluyor.
Ay en son aldığımız bundan önceki nasıl yumuşak?
Şeyden yumuşaktı değil mi? O şu süzme peynirden yumuşaktı.
Ekmeği sürülecek kıvamdaydı cidden. Labneye <laughs> dönmeye başlamıştı yavaş yavaş.
Olmuyor ki ya. Şu da peynirimiz. Şunu peynirden de çıkartalım. Az çıkartalım, dışarıda çıkartıp şey yap koyunca şey yapıyor. Kuruyor gibi değişik bir şeyler oluyor. Kahvaltılar aslında bir de saklama kabı gibi bir şey alsa üstünü kapatırız valla.
Değil mi? Şey alalım. Geçen gördüğüm gibi.
Evet. Ama çok tatlıydı biliyor musun? Şey, şu kayık gibi olan da tatlıydı. Güzeldi rengi falan, turuncu.
Gideyim de bir daha bakarım.
Kahvaltılıklarımız da bu kadar. Bunun yanına bir de domates dilimleyeceğiz. Az bir salatalığımız var, onu da doğrarız, tamam.
Bu da şey olmuş ama yenir mi ki lan?
Ne olmuş ki?
Yumuşamış iyice, bir bak hele.
Bilemedim valla.
Salatalıkları da dilimleyelim de. Poşetten çıkarttıydım Fatma, bunlar da yumuşamış, bir tuhaf olmuş gibi.
Bir şey olmaz ya. Yenir. <laughs>
Yenir de. Gerçi zaten şey, organik şey değil ya. Sera şeyleri, salatalıkları.
Tadilat da durdu herhalde. Beni uyandırana kadar.
Şey yapıyor, adamlar çalışıyor.
Bir şey demedim ki.
Domatesi yedir. Ya komşu şey yapıyor da evine tadilat yapıyor da. Şey matkap sesi falan geliyordu değil mi?
Ve soframızı da hazırladık. Bugün böyle kahvaltı biraz sohbetli hazırlayalım dedik. Ne zamandır sohbetli çekmemiştik galiba.
Bugün de benim çenem düştü herhalde.
Yok kız.
Fazla konuşuyorum gibi.
Yo, normal konuşuyorsun bence.
Normal mi?
Bayağıdır değil mi? Çok videolarda sohbet etmiyormuşuz gibi geldi.
Evet.
Dedik böyle çekelim bugün.
Bazen konuşuyoruz, bazen şey yapıyor.
Evet. Bu arada siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat?
Okullar da açıldı galiba bugün.
Evet.
Yeni öğretim yılı.
Allah hepimizin çocuğuna, işte okula gidenlere zihin açıklığı versin.
Zihin açıklığı versin. Annelere yardımcısı olsun okula giden. Şey bir ay diyorlardı ama değilmiş demek ki. Ben öyle duyduydum. Bir ay olacak diyorlardı diye duydum. Demek ki yanlış duymuşum ben.
Olabilir.
Şubat'ın 13'üne açılacak diyorlardı diye duyduydum ben. Demek ki yanlış şey.
Demek ki konuştularsa şey diye uzatılacak. Uzatılacak.
Öyle diyor konuştular demek ki onda.
O aklında öyle kalmıştır senin de.
Aynen.
Biz kahvaltımızı yapalım. Bize afiyet olsun.
Bugün kızımın tatlı, canı tatlı istediği için bugün de irmik helvası yapalım dedik. Başlayalım irmik helvasını yapmaya. Şöyle bir su bardağı irmik. Biraz yağım kızsın. İrmiğimi atayım içine.
Bir saat 2 yemek kaşığı diyor.
Yarım şey koydum ya. Ayçiçek yağı da az bir şey de, ay o ne ki? Ya az bir şey de şey koydum. Katı yağ koydum. Şöyle bir su bardağı da irmiğimi boşaltıyorum. Ya gerçekten fazla olacakmış.
Ben dedim sana.
Getir az yarım daha koyalım irmik en iyisi. Ya biraz fazla koymuşum. Şöyle yarım su bardağı daha kadar irmik ekledim. Çünkü yağlı olacaktı. Ya ben hep göz kararı yaptığım için biraz daha video çekerken şey olsun diye şey yapıyorum. Tarif verir gibi olsun diyor. O yüzden tam şimdi ideal oldu ya, değil mi?
Hı hı. Tariflerde baktım az önce 2 yemek kaşığı falan tereyağı katıyorlar. 1,5 bardak irmiğe.
Hı.
Biz de şimdi 1,5 bardak irmikten yapıyoruz.
İrmiği şöyle yarım su şeyinden, çay bardağından az sıvı yağ iyi gelir galiba. Ya ben her şeyi şey yapıyorum ya, göz kararı yaptığım için.
Ben şeyini ayarlayayım mı?
Biraz şey yapıyorum.
Bir de tariften tarife de değişiyor. Bazıları mesela birebir ölçü yapıyor.
Evet. Hı hı.
1,5 bardak irmiğe 1,5 bardak su.
Ya, herkesin yaptığı değişik oluyor ya tarifler.
Şey ne kadar koyayım şimdi sütü? 1,5 mu 2 bardak mı yapacağız suyunu biz?
İki yapalım. Bir su bardağı süt koy. Bir su bardağı su koy. Şimdi kavuralım bunu da. Şöyle biraz şey gidene kadar. Şöyle güzel bir kahverengi gibi oluyor değil mi Fatma rengi? Çoktan beri de yapmıyorduk ya. Çocuklarım isteyince akan sulandırıyor. Oğlum yanımda da değil ya şu anda. Gelince ona da yaparız. Çocuklar bir başka oluyor ya. Büyük küçük fark etmiyor. Ne kadar da büyüseler annelerin şey küçük çocuklar gibi oluyor.
Bana hala yan can ocağı <laughs> şey yapma diyor.
Ya insan şey yapıyor ya. O şey mesela abim uzakta ya şimdi. Şimdi benim aklım onda mesela. Ne yapıyor ki, ne ediyor ki?
Bunu da kaynasın mı arkada yoksa biraz soğuduktan sonra?
Kaynasın arkada, kaynasın.
Burada da bir bardak süt, bir bardak su var. Bir de ne kadardır şeker?
Yarım su bardağı kadar var mıdır? Hı hı. Fazla şekerli yapmıyoruz.
Biz o kadar atmadık. Biz çok şekerlemediğimiz için ama mesela irmik 1,5'sa tariflerde de bir su bardağına yakın katıyorlar şekerini.
Hı.
Bazıları mesela bir bardak irmikse bir bardak şeker yapıyor.
Ya bazıları da çok tatlı seviyor ya. Çok tatlı da insanı bayıyor ha.
Evet o tabii ne kadar tatlı istediğine bağlı. İrmiğimiz de kavruldu.
Altını kıstım. İrmiğin şey olmasın diye.
Hı hı.
Sıcak ya. Sütümden de suyu dökeyim.
Heh, hepsini döktüm. Şimdi suyu çekene kadar pişireceğim bunu. Ay, o ne güzel koktu Fatma Nur.
Kavrulunca başladı güzel kokmaya.
Şöyle de altını açayım. Süt de hiç denemedim var ya. İlk defa ya deniyorum.
Ben o yüzden süt karıştırdım bu sefer. 1,5 bardak irmik koyduk. Bir bardak süt, bir bardak da su var. Yarım bardak kadar da şeker galiba. Bilmiyorum, biz küp şekerden attık ama.
Evet su bardağı kadar mı oluyor? Çay bardağı mı kız?
Su bardağı, çay bardağı mı?
Su bardağı değil mi? Yarım su bardağı.
Yarım su bardağı yeter galiba.
Hı?
Ya o kendi zevkinize göre ayarlarsınız onu.
Yeter yeter aynen. Şekerli seviyorsanız fazla, az seviyorsanız az atabilirsiniz. Rengi de çok tatlı oldu ha.
Sütle atınca rengi açılıyor.
Hı, açıldı biraz. Aa bak oluyor. İlk defa deniyorum sütle. Hep suyla yapıyordum. Aa oluyor bak. <laughs>
Sütle daha yumuşak oluyor galiba değil mi kıvamı?
Hı, aynen. Vallahi çok güzel oldu ha.
Biz bayağıdır irmik helvası yemiyoruz ama.
Evet. Servis yapalım da bakalım nasıl olmuş tadına. İçine şey olacaktı var ya.
Ne? Ceviz falan mı?
Ceviz değil şeyde dondurma olacaktı da.
Dondurma mı? He, kış günü boğazlarını şişsin sana.
Yani yeşilsin Allah Allah.
Senin boğazları şişirmeye birebir. Boğazın çabuk şişiyor senin.
Benim şişer de. Böyle.
Üstüne de tarçın koyalım.
Şey atanlar da var da. Hindistanca içine şey de atabilirler bunun mesela. Ceviz, fındık ezik şey yapıp parçalayıp.
Ben şeyden dolayı sevmiyorum içine ceviz falan. Su koyunca falan yumuşuyor ya.
He.
O yüzden pek sevmiyorum.
Ben sıcak sıcak seviyorum şeyleri, helvaları. Bu da böyle. Hadi bakalım. Bunu da buraya koyalım böyle. Üzerine de böyle tarçın attım. Kaşıkla attım da. Tam süsleyecektim. Biraz.
İlk ben attım buna. Çok oldu. Sonra kaşıkla üstüne yaydım. Böyle oldu. Anneme dedim ki sen güzel atarsın diye.
Ya şöyle yaydım, ne yapayım.
O da çok attı.
Ben şeyleri kaşıkla atınca çay kaşığıyla olmadı.
Değil mi? Tuzluk gibi bir şeyin üstüne koyacaksın öyle yap.
Aynen. Ya da şey süzgeçler var ya, çay süzgeci, onunla da olabilirdi.
Yani.
Neyse biraz bir şey oldu ama
Oldu. Eline sağlık.
şekerim olduğu için tarçın atıyorum ben üstüne. Fatma Nur'a da attım şekeri şeye çıkmasın diye.
Hı. <laughs>
<laughs> Neyse bu kadar işte.
Akşam yemeğini kahvaltı usulü hazırlıyoruz. Biz gerçi son zamanlarda hep kahvaltı usulü hazırlıyoruz, yiyoruz da. Biberleri kızartacağım. Biberlerimi doğradım böyle. Son zamanda değil mi? Hep kahvaltı yapıyoruz akşamları.
Aynen.
Daha şey güzel, hoşumuza gidiyor.
Şunun içine evet.
Yağımız yansın da biraz. Biberler de çok mu olmuş yoksa?
Küçülür ya pişince.
Şöyle değil mi?
Yarın da yeriz. <laughs>
Ağzını da kapatayım. Biberlerimiz kızara dursun.
Burada da domates rendeledik.
Biberlerimi kızarttım. Dök üzerine.
Zaten mi? Alayım hemen.
Az bir şey de şey yapalım. Domates attık ya, tuz az diye. Domates kavurdum biraz, biberleri. Şimdi az bir şey de salça attım, biraz da ondan kavurayım. Bence salçalı daha güzel oluyor değil mi? Domates salça.
Bence de. Bazıları sevmiyor böyle, sadece domatesli istiyor ama biz böyle daha çok seviyoruz.
Ya alışmışız demek ki. Herkes alıştığı gibi yapıyor. Mesela şeyde yoğurtlu makarnalara da biz salçalı yapıyoruz ama herkes şey yapıyor. Toz biber yapıyor. Kimisi pul biber yapıyor.
Ben salça arıyorum ama.
Ya, karıştırabilirler mesela biberle salçayı.
Mesela bizim burada şeyin üstüne, yoğurt çorbasının üstüne toz pul biber var ya, onu yakıp da onu dökerler.
Hı hı.
Düğünlerde falan. Düğünlerin baş şeyidir. Başlangıç yemeğidir yoğurt çorbası.
Yoğurt çorbası, tirit, komposto.
Evet. Şey yaprak sarması, bir de kuru fasulye. Ana yemek odur. Şey ama şimdi bir de şey çıktı ya, döner yapıyorlar ya.
Kalmadı ki eski şeyler çok.
Hmm. Önceden öyleydi. Ay tirit çok güzel oluyor.
Evet. Bak ben şeyi çok severim mesela tirit, yaprak sarma, yoğurt.
Ha. Ha, aynen.
Üçü.
Biraz da tirit de biraz acı olacak.
Üçünü. Aynen.
Ama iyice öğrendim ben tirit yapmayı. O son zamanda yapmıyorum. Şeyi kurbanda tiridi şey gelen misafirlere de yapıyorlar. Şeylerde bayramlarda da yemek yapıyorlar ya.
Hı hı.
Şey onlar da şey gene aynı dolma şey sarma mesela.
Hı hı.
Tirit yapıyorlar kurban bayramına.
<laughs> Ben şeyi çok seviyorum. Sen sevmiyorsun ama böyle baklava, kavurma ve şey yaprak sarması koyuyorlar da şerbet hepsine bulaşıyor.
Hmm.
Ben onu çok severdim bayramlarda.
Hmm.
Sen sevmiyorsun.
Ya şerbet bir şey yapıyor ya, ben o biraz hoşlanmıyorum ondan.
Benim <laughs> çok hoşuma giderdi.
Hmm.
Sarmaya falan bulaşır ya şerbet böyle.
Evde yapma şey değil mi? Baklava. Şeyimiz de böyle.
Soframızı da böyle kurduk. Bize çay dolduracağız.
Çaylarımızı da dolduralım.
Bize afiyet olsun.